Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda WooCommerce tabanlı e-ticaret sitelerinizin kategori link yapısını nasıl düzenleyebileceğinizi, nasıl daha iyi ve yalın hale getirebileceğinizi ve bunu yaparken arama motoru optimizasyon çalışmalarınıza, yani SEO'nuza zarar vermeden, trafik kaybı yapmadan bunu nasıl yapabileceğinizi sizlere adım adım göstereceğim. Öncelikle benso.com e-ticaret projemize geçeceğim. WooCommerce'ın mevcut kategori link yapısını sizlere göstereceğim. Bunun dezavantajlarını anlatacağım. Sonrasında ücretsiz ve eklentiyle bu link yapısını nasıl daha sade, yalın bir hale getirebileceğimizi ve bu yapıya geçtikten sonra eski yapıdaki linkleri nasıl yönlendirebileceğimizi sizlere adım adım göstereceğim arkadaşlar. Hazırsanız benso.com proje sitemize geçiş yaparak videomuza başlıyoruz. Ben size öncelikle WooCommerce'ın mevcut kategori link yapısını göstererek başlayacağım arkadaşlar. Buradan erkek, üst giyim ve tişört şeklinde bir 3 tane kategori yapısının içerisine, yani 3 basamaklı bir kategorinin içerisine tıklıyorum arkadaşlar. 3 basamaklı kategori ne demek? Bunu anlatarak başlayayım önce. Şimdi buraya geldiğim zaman burada erkek, bunun altında alt giyim ve üst giyim şeklinde iki farklı kategori olduğunu görüyorum ve erkek üst giyimin altında da gömlek ve tişört gibi alt kategoriler olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani burada bir kategori hiyerarşisi mevcut ki bu kategoriyi de YouTube'daki bir videoda beraber oluşturmuştuk sizlerle birlikte. Şimdi bu kategori yapısı bu şekilde. Bu kategori yapısındaki bir kategorinin linki, yani URL'i nasıl gözüküyor? İsterseniz birlikte bir ona bakalım. Bakın sitenin en üst bölümünde WooCommerce'ın mevcut kategori yapısı bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bir adet ürün kategori şeklinde kısaltma mevcut ki şöyle yaparsam sanırım daha güzel olacak bu taraftan. Yani bu WooCommerce'daki kategorilerinizi ayırt etmek için kullanılan bir kısaltmadır. Normal e-ticaret sitelerinde sıklıkla bunu görmezsiniz. Shopify ve WooCommerce gibi sistemlerde bu kullanılır ve bu şekilde özelleştirebileceğiniz bir ürün kategori ayrımı karşımıza çıkıyor. Bunun alt tarafında, hemen yan tarafında bir erkek kategori linki var ki şuradaki kategorinin kısaltması bu. Onun yanında üst giyim erkek şeklinde bu kategorinin kısaltması var ve onun yan tarafında bakın en son bölümde tişört üst giyim erkek şeklinde bu tişört kategorinin kısaltması mevcut. Şimdi bu kategorilerin mevcut kısaltmaları, düzenlemeleri WooCommerce tarafında nasıl yapılıyor? İlk olarak onu göstereceğim ve sonrasında bu kategori yapısını bu baş taraftaki şeyler olmadan nasıl bu şekilde yalın hale getirebileceğinizi ve bunu yaparken arama motoru optimizasyon çalışmalarınıza, SEO'nuza, sitenizin Google'daki dizin içeriğine zarar vermeden yönlendirme ile birlikte bunu nasıl yapabileceğinizi sizlere adım adım göstereceğim ki bunu yaparken yine ücretsiz bir eklenti kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle bu sayfayı tekrardan yeniliyorum. Mevcuttaki link yapısını bu şekilde size gösterdim. Gelin birlikte WooCommerce'ın mevcut kalıcı bağlantı ayarlarını inceleyerek başlayalım arkadaşlar. WooCommerce'ın kalıcı bağlantı ayarları bu şekilde düzenlenebiliyor. WooCommerce sisteminin paneline geçiyorum. Ayarlar kısmına geliyorum. Bakın burada kalıcı bağlantılar bölümü mevcut. Ben bu kalıcı bağlantılar kısmına geçtiğimde Artık bu şekilde WooCommerce'ın bana sunduğu mevcut ayarları görüntüleyebiliyorum arkadaşlar. Şimdi orada gördüğümüz ürün kategori kısaltması buradan geliyor. Mesela şuradaki linkin kısaltması ürün kategori şeklinde. Burada yaptığımız düzenlemeler sayesinde geliyor arkadaşlar. Dilerseniz bu bölümü düzenleyip değiştirebilirsiniz. Şimdi burada herhangi bir düzenleme yapmadan önce şunun üstünden iyice geçmek istiyorum. Bunu size belirtmekten emin olmak istiyorum. Arkadaşlar burada bir değişiklik yaptığınız zaman yeni link yapınız Google tarafından indekslenene kadar eski link yapınız sizin Google'da görünmeye devam edecektir. Şimdi ben ne diyorum onu bir göstereyim size. Bakın burada tişört linki bu şekilde Google'da indekslenmiş durumda. Google burayı indekslemiş. Ben buraya tıkladığım anda Google bu şekilde benso.com/ürün kategori /erkek üst giyim erkek tişört üst giyim erkek şeklinde bu linki kaydetmiş durumda. Yani ben bu linkin yapısında ürün kategori bölümünü değiştirirsem buraya tıklayan insanlar bir hata sayfasıyla 404 sayfasıyla karşılaşacaklar. Yani burada bu tarz bir değişiklik yapmadan önce bunları yaptıktan sonra yönlendirmeniz gerektiğini, yani yeni bağlantıya yönlendirmeniz gerektiğini unutmamanız lazım arkadaşlar. Şimdi ben temsili olarak burada WooCommerce'ın mevcut ayarlarını size gösterebilmek için ürün kategori bölümünü giyim olarak değiştireceğim. Hatta bunu değiştirmeden önce giyim olarak değiştirelim. Değişiklikleri kaydedeceğim arkadaşlar. Bu linki giyim olarak değiştirdim. Şimdi buradan geri geleceğim Google aramasına. Buradaki linke tekrardan tıklayacağım. Gördüğünüz gibi ben bu sayfaya geldiğimde karşıma bu şekilde bir hata çıkıyor arkadaşlar. Bu sayfa bulunamadı. Yani ben bu link yapısını değiştirdiğim anda sitemdeki bütün kategorilerin linklerini, Google'daki linklerini bozmuş oldum. Yani burada bir değişiklik yapmadan önce bunları yönlendirmeniz gerektiğini unutmamanız ve bilmeniz gerekiyor. Eğer ki bunu halihazırda işleyen bir siteye yaparsanız, Google'da binlerce indeksi olan bir siteye yaparsanız sitenin arama motoru optimizasyonu çalışmalarına Google dizinde zarar vermiş olursunuz. Bir anda Google'da bütün kategorileriniz 404 vermeye başlar ve bu bir hataya sebep olur arkadaşlar. Bunu yaptığınızda hatayla karşılaşmamanız için birazdan size anlattığım eklentiyi kullanmanız işinizi oldukça kolay hale getirecek. Şimdi ben iç taraftan tekrardan tişört linkine tıklayacağım. Bakın yaptığım değişiklik buraya bu şekilde geldi. Giyim, erkek, üst giyim, erkek, tişört, üst giyim, erkek şeklinde ben yeni bir yapıya geçmiş oldum. Yani ürün kategoriyi kaldırmış oldum. Şimdi size tanıtacağım ücretsiz eklenti sayesinde bu ürün kategoriden tamamen kurtulacağız ve sadece tişört, üst giyim, erkek şeklinde kategorinin adı olarak bir yalın kategori yapısına geçmiş olacağız. Ve bunu yaparken eski linkleri de otomatik olarak 301 yönlendirmesiyle yönlendireceğiz ve bu şekilde Google'daki indekslenmiş sayfalarımızda arama motorunda 404'e düşmeyecek ve bize dezavantaj oluşturmadan biz link yapımızı yalınlaştırmış hale getirmiş olacağız arkadaşlar. Bayağı böyle uzun uzun anlattım. Şimdi bunu isterseniz tekrardan ürün kategori olarak düzenleyeyim. Aslına bakarsanız bu ayarlar bir sitenin en başında yapılandırılması gereken çok ciddi önemli ayarlar arkadaşlar. Bunları en baştan düzgün ayarlarsanız sitenizin SEO'su da düzgün şekilde gelişecektir. Ama en başta hata yaptığınız zaman da Burada uzun linkler sebebiyle potansiyel müşterilerinizi kaçırma ihtimaliniz mevcut. Şimdi ben bunu tekrardan düzenledim. Tişört kategorisine tekrardan tıklıyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ürün kategori olarak tişört sayfam açıldı ve tişörtlerim bu şekilde gözüküyor. Ben giyime çevirdiğimde bu linke tıkladığımda bu kategoride herhangi bir şey bulunmuyordu. Yani bu sayfam 404'e düşmüştü. Şimdi size göstereceğim eklenti sayesinde, WooCommerce Permalink Manager eklentisi sayesinde bu yapıyı oldukça yalın hale getireceğiz ve bunu yaptıktan sonra linklerimiz hataya düşmeden yeni kısa linklere otomatik nasıl yönlenecek bunu sizlere adım adım göstereceğim arkadaşlar. Şimdi WooCommerce'ın kalıcı mevcut bağlantı ayarlarını gördük. Eklentiler kısmına geliyorum ve yeni ekle kısmını tıklıyorum arkadaşlar. Yani mevcuttaki ayarlarımız, seçeneklerimiz, WooCommerce'ın bize sunduğu seçenekler bunlar. Şimdi bunları gelin birlikte optimize edelim, düzenleyelim, değiştirelim. Bu eklenti sistemde hala kurulu mu? Ben bir bakayım. Evet, Permalink Manager for WooCommerce. Ben eklentiyi pasif hale getirdim. Şöyle ben eklentiyi de göstereyim size arkadaşlar. Hemen eklentilerde arayalım. Evet, kullanacağımız eklenti buradaki bir Rocket'in geliştirmiş olduğu eklenti arkadaşlar. Bu şu an benim e-ticaret sistemde yüklü. Ben sadece bunu etkinleştireceğim. Etkinleştirdiğim anda kalıcı bağlantıların içerisinde ekstra ayarlara, seçeneklere sahip olmuş olacağım. Şimdi eklentiyi etkinleştirdim. Birlikte isterseniz ayarlar kısmından kalıcı bağlantılar bölümüne tekrardan geçelim. Bakın ben bunu yeni sekmede tekrardan açmış olacağım. Burada eski ayarlarım duracak ve o ikisini bu eklentinin bize neler kazandırdığını daha iyi görebilmek için sizlere adım adım aynı sayfada göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kategori yapımda, kategori kalıcı bağlantılar bölümünde, WooCommerce'ın kalıcı bağlantılar ayarlarında bu Permalink Manager sayesinde bu şekilde ekstra ayarlara sahip oldum arkadaşlar. Ben burada bir ayarı düzenledim. Değişiklikleri kaydediyorum. Şimdi ben bu eklentiyi kurduktan sonra kategorilerin link yapısını burada bu şekilde düzenleyebiliyorum arkadaşlar. Bakın kategoriyi seçtiğim anda artık üst taraftaki karışık kelimeler, üst kategoriler hiçbir bunların olmayacak ve benim kategorimin linki yalnızca o kategorinin adı olarak düzenlenecek. Eklentiyi kurdum ve kategori ayarını seçtim. Değişiklikleri kaydediyorum ve projeme tekrardan yeni bir sayfada bakacağım. Bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Şimdi erkek bölümüne geldim. Üst giyim ve tişört. Tişört linkini tıklıyorum. Bu eklentiyi kurduktan sonra hemen bir ayarlarımızı kontrol edelim. Değişikliklerimizi kaydedelim. Ana sayfayı yeniden açalım. Erkek, üst giyim ve tişört linkime tıklayalım. Evet, tıkladığım anda gördüğünüz gibi artık üst taraftaki o kategori kısaltmaları olmadan ben daha yalın bir link yapısına kavuşmuş oldum. Yani sadece o kategorinin adıyla bir link yapısı oluşturdum. Şimdi ben burada eklentinin bir ayarını kapattım. Yönlendirme ayarını kapattım. Bunu yaptığınız zaman Google'daki indeksinizde ne olacağını size bir göstermek istiyorum. Şimdi ben linki yönlendirdim. Kategorimin linki çok kısa ve yalın bir yapıya geldi. Tamam. Peki ama burada ne oluyor? Şimdi buna tıkladığım anda bakın Yeni bir sekmede açıyorum. Şu an bir problem yok sistemde ama gördüğüm gibi ürün kategori erkek, üst giyim erkek şeklinde ben eski linkimi de burada Google'da bırakmış oldum. Yani benim aynı sayfadan iki tane sayfaya sahip olduğum bir durum ortaya çıkmış oldu. Yani ben link yapımı bozmadım. Eski linklerim şu an çalışıyor. Bir problem yok. Ama yaptığım düzenleme sayesinde oluşan yeni link de ayrı bir sayfa olarak Google'da şu anda e-ticaret sistemde bulunuyor. Aslına bakarsanız bu kısaltmayı yapmasanız bile WooCommerce'da zaten her kategoriden aynı bu şekilde iki farklı linke sahip oluyorsunuz. Mevcut ayarlar size bu şekilde iki farklı link üretiyor. Şimdi bu eklentinin 301 yönlendirme ayarıyla birlikte bakın şuradaki seçenek, şuradaki seçenek, artık ben eski linki yeni kısa linke yönlendirmiş olacağım. Ben bu seçeneği işaretliyorum. Otomatik olarak yönlendir diyorum. Değişiklikleri kaydediyorum ve tekrardan buraya geliyorum arkadaşlar. Benim uzun linkli kategorimi buluyorum. Bakın bu kategori eski uzun yapıda duruyor. Şimdi bu sayfayı yenilediğim zaman eklenti benim linkimi otomatik olarak hazırladığım yeni kısa linke yönlendirmiş olacak. Bu sayede Google'daki aramaları yapan kullanıcılarınız da herhangi bir kategorinize tıkladığında, mesela elbise kategorisine tıklayalım. Gördüğünüz gibi yeni kısa link URL'ine otomatik olarak yönlenmiş olacak. Bu link yapısını bu eklentiyle düzenlediğinizde Google'daki mevcut dizinizdeki indekslenmiş içeriklerinizi bozmadan link yapınızı daha kısa ve yalın bir hale getirebilirsiniz. Bugünkü videomuzda WooCommerce'ın bir eksiğini, açığını, problemini daha birlikte ücretsiz bir eklentiyle düzenlemiş olduk arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum yaparak, beğenerek, ilgilenebilecek arkadaşlarınızı kanalımıza davet ederek bize destek olabilirsiniz. Yine aynı şekilde kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.